Nedir bu acelen hiç anlamıyorum. Her zamanki gibi benimle oynadığın oyunlardan birini oynuyoruz. Kutsal Minare'de bana oynadığın oyunu hatırladın mı? Söyle bakalım.
Sen bir katilsin Muçat. Cinayeti sadece korkak olanlar işler. Buraya seni cezalandırmaya geldim.
Bana vereceğin cezaya razıyım zaten. Ancak uzun süredir yeni bir cinayet işlememiştim.
Vallahi vallahi Habibi, nedir bu çılgınlık? Anne, anne. Senin yaptığın limonata sayesinde kilo veriyorum. Ama şu anda kendimi gerçekten aç hissediyorum. Lütfen bana yiyecek bir şeyler ver.
Hemen veriyorum.
Biliyor musun, yarışma gerçekten çok eğlenceliydi. Hani o şişko kadın var ya. Hani o sıska kocası olan. Onların obur oğulları. Benim sayemde fırıldak gibi döndü.
Cino?
Anne, Cino'yu duydun mu sen de?
Ruhsar! Altın paralar üstüne yemin ederim Ruhsar.
Hı?
40 yıl düşünsem bu kadar alçalacağın aklıma gelmezdi.
Peki ben ne yaptım yenge?
Aa, bak sen şuna. Hiçbir şeyden haberin yokmuş gibi davranmaya kalkma sakın. Senin oğlun Alaaddin hala babasının masum olduğunu kanıtlayamadı. Hıh! Senden hemen masum oğlumun intikamını almanı istiyorum. Herkesin önünde benim oğlumu aşağılamaya hiç utanmadın mı sen?
Hanımefendi, yarışmanın sonucundan neden Bayan Ruhsar'ı sorumlu tutuyorsun hiç anlayamadım.
Cino, onunla ben konuşabilirim.
Yenge Allah biliyor ya, hiçbir zaman Gülbadan'a Alaaddin'den farklı davranmadım. Gülbadan'ın kendi oğlumdan farkı yok.
Vay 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 vay. Hey Rehana, duydun mu? Hadi gel de ne dediğini iyice dinle. Demek oğluma farklı davranmadın öyle mi? Bunu bütün Bağdat biliyor. Sen ve senin o sefil oğlun oğlumu kıskanıyorsunuz.
Ha?
Çünkü oğlum her bakımdan Alaaddin'den çok daha üstün. Bugün sınırı aştılar. Ruhsar bu su aygırına sihirli bir limonata hazırlamış. O limonatayı oğlum içince yarışı kaybetti.
Oh.
Gülbadan'ın haberi yoktu.
Ama onu benden zorla aldı.
Herkesin önünde onu küçük düşürdü. Bu yüzden oğlumun Mısır seferine katılmasına engel oldu.
Su aygırı mı? Ona gerçekten su aygırı mı dedi? Sen ne hakla ona su aygırı diyebilirsin ha? İnsanlara böyle yakıştırmalar yapmak sana hiç yakışıyor mu yenge? Bir günde tam 40 tane ekmek yiyorsun. Onları bir arabaya yüklesem arabanın atı ölür. Peki ben seninle bu konuda hiç alay ettim mi? Sana gelince, geçen gün köpeğin biri seni kemik sandığı için sürüklüyordu. Bunu kimseye söyledin mi hiç? Tek yaptığım fıçıları yağlamak ama ben yine de seninle alay etmedim. Hepiniz buraya gelip alay ediyorsunuz. <laughs>
<laughs> Yeter anne yeter. Biraz su iç. Onlara kulak asma sen, tamam mı? Sakin ol.
Anne, elini aslanın ağzına sokmana gerek yok. Gidelim.
Sana bir şey söylemiyorum diye bundan faydalanmana asla müsaade etmem. Anladın mı beni? Sana daha söyleyecek çok şeyim var.
Hayır Ruhsar, tamam. Lütfen bizi affet. Ve başka hiçbir şey söyleme. Bizler utanmazız. Bu meseleyi kapatalım. Tamam, hemen gidiyoruz. Gülbadan, Nazlı'na hemen gidelim.
Gidelim.
Peki, peki, tamam.
Hadi.
Anne, benim yüzümden onlarla kavga ettin.
Bir anne her şeye katlanabilir. Ama çocuklarına asla laf ettirmez.
Görünüşe göre kim olduğun hayatından daha önemli.
Ne hayatım ne de kim olduğum önemli. Benim için önemli olan tek şey senin gibi kötüler. Maskeli hırsız senin ve çetenin sonunu getirecek. Bakalım o zaman kimin maskesi düşecek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.